Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Evil Nun oynuyoruz arkadaşlar. Bu korku oyunu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. YouTube adımı yazayım bari. FFNurullah HD kardeş. Bu normal, zor, tehlikeli, kolay. Normal abi, normal. O sesini yaptığın her şeyi duyar. Intro yapmayayım mı arkadaşlar? Bu oyunu bilen bilir, ben bu oyunu Dağlı Yerli Güneş. O ne lan? Ya sen arkadaşlar, Evil Nun'un iki tür çeşidi var. Üç tür pardon. Evil Nun okuldan kaçış benim oynadığım şu an. Evil Nun 2 var. Bir de Evil Nun bir tane daha var. Onun ismi çok okuyamam. Çok saçma bir şey. Şimdi arkasını dönecek. Rahibe bizi ağzımıza sıçtı. Daha bir gol bir. Eyvallah rahibe. Birinci gün. Sakin. Şimdi bildiğim kadarıyla ben FFNurullah HD ve iyi olacağım. Vallahi ben şu an iyi olamam. Bu götü boklu avrat bizi öldürecek çünkü. Kapat kapat. Hi, rahibe beni bul oğlum. Kırar mı lan acaba kapıyı? Oha, gizli geçit var la. Altı parçadan oluşuyor. Burada resim mesim yok mu? Oğlum açmak istemiyorum valla karşımdan. Çıkmak da istemiyorum. Vicdansız rahibe. Ürküyorum arkadaşlar. Üst kata çıkmam lazım. Ses yapak da gelsin. Fake atacağız sonra. Buradan gelebilir ha.
Ama korktum ya, dur. Korkuyorum ya abi. Çığlık atacağım. Ya cibiliyetini. Arkadaşlar, başaracağız abi. <coughs> Rahibe, terbiyesizlik yapma be. Ben FFNurullah HD ve iyi olacağım. İnşallah iyi olacağım. Arkadaşlar, buldum. Rahibe amcamızı çağıralım. Rahibe amca. Bir bakalım geldi mi? Ya abi, senin yapacağın iş. Bak, burayı unutma. He, ben burada rahibeyi kışkırtıyordum. Ananı avradı. Ya abla, şaka yaptım. Rahibecim, canım kardeşim. Rahibe gel, dost olalım. Ya FF oynuyor sanki. Arkadaşlar, FF'den sıkıldım. <gasps> Son gün oğlum. Son gün 24 Ocak. Ya arkadaşlar, korkmuyorum lan. Korkmuyorum lan senden. Tamam mı? Ha, kadın sen karşıma çık. 1v1 atalım. Annem annem. Sen üzülme. Ben buradan kaçacağım. Ulan devam et ulan. Geçeceğiz ulan. Rahibe, bana ne yapmayı düşünüyorsun acaba? Oğlum, bu ne biçim surat ya, Allah çarpsın peygamber. Nasıl geldi ya? Ha, canlı canlı gömüyor bizi. Arkadaşlar, tamam. Korkmadan oynayacağım. En üst kata çıkıyoruz. Intro atlıyoruz. En üst katta işimiz var. Levyeyi alıp şartelden elektrikleri açmamız lazım. Sonra ne bokuyorsak o zaman başlıyor işte. Nasıl başlıyor, sonra ne yapacağız? Sonra Allah kerim yo. Uğraşırız şu rahibeyle biraz. Arkadaşlar, ama rahibeyin Kalp atışım hızlandı. Allah'a sokuşmuş, tövbe estağfurullah, tövbe geldi. Allah avradını. Geliyor abi bu. Arkadaşlar var ya bu rahibe şu tünellerden geçince böyle ne hıp hızlı geçiyor. Abi bir şarteli açamadık lan. Başaramadık. Başaramadık. Seni sevmeyi rahibe başaramadım. Dırırırır. Allah cezanı versin. Ya fıttak ya rızak gelir şimdi bu hıyar kızı hıyar. Geliyor vallahi. Allah belanı versin dolap. Ölürsem dolaba söverim. Ya merhaba rahibe. Ehe, güle güle. Lan. Git lan. Uza buradan hadi 3 2 1. Muhammed. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ne oluyor lan? Ne? Böyle. Ne oluyor lan? He, ne oluyor? He. Arkadaşlar bu rahip amcamızı nasıl kandırabiliriz? Yorumlara yazın. Abi ben bu kadınla bir anlaşacağım. Gelse Ferafar'da bir vs. Ulen sen la, ulen senin var ya kafana tüküreyim rahibe. Saklanamıyor. Ya yeter ya. Abi bırak onu, ben telefonu koltuğa fırlatıp ileriye kaçıyorum ya. Başaramadık. Başaramadık. Rahibe ablayı atlatmayı başaramadık. Ay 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 ay. Başaramadık. Ay ay ay. Allah cezanı versin rahibe. Amin. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İkinci bölümde söz, tamam mı? Bu intikamımı alacağım ulan. Senin var ya rahibe. Senin var ya oynayacağım seninle. Arkadaşlar video bu kadardı. Like atıp abone olun. Bu rahibeden artık bir oynayacağız. Like atıp abone olun. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Görüşürüz.